Arduino ile üç katlı asansör projesi. üç, iki, birinci katlar, bir, iki, üçüncü kat şeklinde. Şu an üçüncü katta, birinci kata kabin içinden çağırıyorum. Şu an birinci kata ulaştı ve bir yazdı ekranda. ikiden çağırdım. Gördüğünüz gibi blink yapmakta burada. Segmentimiz hangi kattan çağırıyorsak o şekilde blink yapmakta. Birden çağıralım. iki ve bir şeklinde yazmakta. Hatta L C D ekranımızda şöyle bir animasyonumuz da var. Kata ulaştığında kapı açıldı şeklinde bir animasyon, daha sonra bekleniyor gibisinden duruma geçiyor. Projemiz bu kadar. İyi çalışmalar.